Vitesi 3'e geçireyim mi?
Siz bilirsiniz.
Bir dakika. Teminki kazada siz 9'da 9 kabahatli olmanıza rağmen şimdi bana surat mı yapıyorsunuz?
Hayır efendim, ne münasebet. Öyle bir şey yapmıyorum ben.
Bence de yapılmayın zaten. Hatta laf bile var. Aşırı surat ölüm getirtir. Arkaya bakın siz, arkaya bakın.
Ne oldu?
Vitesi 3'e takındım.
Bravo. Bu sizin için küçük ama İstanbul trafiği için çok büyük bir adım. Neyse neyse. İleride kırmızı ışık var. Kırmızı dur demek. Durursunuz inşallah Abiye Hanım.
O kadarını biliyoruz. Küs müyüz?
Küsüz.
Arkadan geliyorlar mı ne?
Kim geliyor mu?
Bu ben arkayı göremiyorum ya.
Abiye Hanım aynamız var. Niye panik yapıyorsunuz?
Aynamız var. Ona mı bakacağım, yola mı bakacağım, hangi birine bakacağım? Ne biçim sen öğretmensin ya?
Ya, sakin olun Abiye Hanım. Zaten buraya kadar geldik. Bundan sonra panik yapmaya ne gerek var?
Başka vites yok mu?
Var ama becerebilir misiniz bilmiyorum.
Biz şimdi kaçtayız? 1, 2 yaptık, 3 yaptık. 4'e takınayım mı? 4'e takınayım mı?
Hayır hayır, ışık. Kırmızı ışık.
Güzel, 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 beğendim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Erman abicim, bayanlar bize örnek daireyi gösterecekler.
Örnek daire derken, ha örnek daireye gideceğiz. Güzel güzel. <laughs> Gidelim görelim onları da ya. Çok uzakta değildir inşallah.
Yo yo değil abi, hemen şuraya dönünce zaten Abiye Hanım'la annesi bayılacaklar evlere.
Ya inşallah. Geçelim buyurun, siz önden geçin.
Buyurun, buyurun.
Yeşil yanınca devam edeceğiz.
Aman yarabbim.
Yine ne oldu ya?
Bunların o karılarla ne işi var?
Hangi karılarla? Nasıl anlayamadım?
Erman! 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 Bunu bana nasıl yaparsın Erman?
Abiye Hanım. Abiye Hanım iyi misiniz? Ne oluyor yine ya?
Ne oluyor yine ya? O kadar mı sıkıldınız benden? Ne oluyor yine ya?
Siz öğretmen değil misiniz? Benim ruh duygularımla neden ilgilenmiyorsunuz? Şu an ne kadar kötüyüm, hiç iyi değilim. Moralmen eksilerdeyim. Siz mi öğretmensiniz, ben mi öğrenciyim? Şaşırdım kaldım. İyi değilim. Benim beyimin beni bir takım kadınlarla boynuzladığına kendi gözlerimle şahit oldum. Nasıl iyi olayım? Lafı bile var. Allah'ım kör et beni. Ay buralarınızı biber yaptım. İnsan ağlıyor, azıcık yaklaşacaksınız. İnsan ağlıyor karşınızda.
Evet, dairemiz burası Erman Bey. Dairelerimiz son derece lüks tasarlandı.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Mutfak nerede? Güzel.
Ay. Öğretmenim, acaba yanınızda fazla tapanca bulunur mu?
Tabanca mı? Ne tabancası ya?
Yandaki kapıda bir evye varsa o da olur. Ben içeri gidip beyimi öldüreceğim de.
Ya Abiye Hanım saçmalamayın Allah aşkına. Bir yanlışı başka bir yanlışla düzeltmek doğru bir şey değildir.
Çok haklısınız. Ne kadar da doğru söylediniz. Yanlış yapacaktım. Hatta lafı bile var. İki çizgi arasındaki en doğru nokta en kısa olanıdır.
Evet.
Çok doğru söylediniz. Gitmem. Gitmem. Gitmem.
Abiye Hanım, Abiye Hanım, Abiye Hanım.
Gitmem. Gitmem. Alarm mı taktırdınız? Bu kapı niye açılmıyor?
Abiye Hanım lütfen.
Tapanca yoksa benim ellerim var. Tapanca yoksa ellerim var.
Abiye Hanım, Abiye Hanım. Siz demediniz mi benim kocama gözükmemem lazım diye? Baksanıza sürücü kursu arabasının içindeyiz. Haklıyken haksız duruma düşeceksiniz ya.
<laughs> Adam ya, adam. Siz ne kadar mükemmel bir insansınız. Ne kadar yattınız. Dikelmesini de bileceksiniz. Ağlarken yatıyorsunuz. Ağlama bitince dikelin. Siz ne kadar mükemmel bir insansınız. Eğer beni bu yanlıştan döndürmeseydiniz şu an çocuklarım anasız kalmıştı. Biliyor musunuz? Benim bütün kıyafetlerim eşe dosta dağıtılmıştı. Benim boynuzlayan beyim bulaşık çamaşır işleriyle uğraşıyordu. Hapishanelerde çürüyor olacaktım. Benim bu tacımı hapishanelerde belki hapishane ağasına vereceklerdi. Ben bunlara dayanamazdım. Mükemmel bir insansınız. Siz kafanızı koymayın, ağırlık yapıyor.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.